Evet, Ekinezya. Ekinezya purpurea. O. Nur Hanım, Nur Vesile, koronadan dolayı kimyasal ilaçlar kullandım. Beni çok rahatsız etti. Sizden aldığım Ekinezya setini kullandım. Hiçbir şeyim kalmadı. Hocam, Allah razı olsun. Çok büyük tehlike atlattım. Ya korona çok büyük tehlikedir. Niçin? Bunu üreten Amerika üretiyor. Çin'e gitmesine, kaçırılmasına göz yumuyor. Çin'de burayı patlatıyor. Amerika mı patlatıyor, Çinliler mi bilerek yapıyor, orası karışık. Bu virüs Amerika'da Wuhan'da yayıldı mı hemen Çinler tedbir almışlar. Uçakların dış seyahate gidişini engellemiyorlar, dünyaya yayılsın diye, ama iç hatları hemen durduruyorlar. Wuhan'dan başka yere yayılmasını durduruyorlar. Fakat dış dünyaya yayılmasına mahsus engel olmuyorlar. Bildirmiyorlar da Dünya Sağlık Örgütü'ne vesaire tedbir almıyorlar. Bu nedenle Amerika ile Rusya'nın, şey, Çin'in arası açıldı. Şimdi bu virüs SARS virüsü ile H I V virüsünün D N A'sının birleştirilmiş hali. O nedenle akciğerde kalıntı, beyinde kalıntı kalabiliyor. Diğer virüslere benzemiyor. Çok tehlikeli bir oyun oynamış. Bunu üreten ve şey yapanlar malum küreselciler. Dünyaya yeniden düzen vereceğiz diyorlar. Haşa, kafir olduğu için Allah, şeytanı taptığı için Allah'la, peygamberle, dinle, imanla, insanla ilgisi yok bunların. Adamlar dünya nüfusunu diyor beş yüz milyona düşüreceğiz, beş yüz milyon yeterli diyor. Yani ne demek istiyor? yedi milyar üç yüz milyon insanı öldüreceğiz diyor. Açıkça söylüyorlar. Dünyada hiçbir tedbir göstermiyor. Şimdi Ekinezya, Kızılderililerin on bin yıldır bildiği, kullandığı bir bitki. Çok eskiden beri. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde yetişen bir bitki. Ekinezya. Türkiye'de de yetişiyor artık. Ekinezya hem kökü, hem dalı, hem yaprağı hepsi kullanılır. Ekinezya'nın birleşimindeki bir polisakarit var. Bu her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı bağışıklık sistemini makrofajı harekete geçiriyor komple. Ve virüsü yok ediyor. Hiç sorun değil.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir doktor, Doktor Maya, Kızılderililerin nasıl sağlıklarına kavuştuğunu incelemek için gidiyor. Aralarında gezerken bakıyor ki ayağı yara olan birine bir kadın otu böyle eziyor, ayağına sarıyor. Diyor ki sen bu otu bunun ayağına niye sardın? İyileşsin diye. İyileşecek mi diyor? İyileşecek. İyi diyor, ben de bakayım. Birkaç gün sonra takip ediyor ki Allah, yara iyileşmiş. Hemen diyor ben bundan bir ürün üreteyim. Ve Doktor Maya Amerika'da ilk üretiyor. Ondan sonra da bugüne kadar kullanılıyor. Sadece Almanya'da yüz kırk bir bin dört yüz üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıkları olan hastalar üzerinde bin doktor, çocuk doktorun gözetiminde denenmiş. yüz kırk bir bin dört yüz. Her türlü grip, üşütme, soğuk algınlığına karşı dünyada en etkili bitkidir. Ekinezya, Ekinezyanın bin elli türü var. bin elli çeşit ekinezya var. Sadece üçü tıbbi maksatla kullanılır. Ekinezya angustifolia, yani uzun yapraklı ekinezya. Ekinezya purpurea, pembe renkli çiçek açan ekinezya. Ekinezya pallida, soluk renkli ekinezya, soluk çiçekli. Bunlar içerisinden en yaygın olanı Ekinezya purpurea. Bununla ilgili kaç bin klinik araştırması yapılmış bir bakalım. Ekinezya purpurea, Ekinezya pallida iki bin üç yüz otuz üç klinik araştırması. Vay vay. Her bir klinik araştırması milyon dolarlık çalışma. Milyon dolar. Ekinezya purpurea ve binlerce insan üzerinde denenmiş. Her bir en az milyon dolarlık. Aa, çok klinik araştırması var. Allah Allah. Kansere karşı etkili olduğuna dair yeni bir çalışma yapılmış. Kansere karşı. Çok güzel çalışmalar var. Tabii bu çalışmaların detayına girersem işin içinden çıkamayız. <clears throat> Ama üşütme, grip için dünyada en etkili bitki. Evet. Ekinezya, ekinezya. Bir bakıyoruz dünyaya, bir de bakıyoruz kendimize. Ee, kaps-, ekinezya kapsülü kaç gram etken madde içeriyor? Amerikalıların üretmiş olduğu.
dokuz yüz miligram diyor ama dokuz yüz miligram bir kapsülde değil. Günde şu kadar kapsül tüketmeniz lazım. Bunlardaki toplamı diyor. <laughs> Vay üçkağıtçı. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kendilerine göre bir yöntem bulmuşlar. İçindeki maddenin çok olduğunu anlatmak için şu kadar tüketmek lazım. Günlük toplam bu kadar almanız lazım. Bunun gramını söylüyor. Sana ne? Evet. Orada başka bir şey yok. Ekinezya ekstraktı var, başka bir şey yok. Biz bizim üretmiş olduğumuz ekinezya'da ekinezya ekstraktı, Afrika sardunyası, akgünlük, kekik, sinirli ot, adaçayı, nar kabuğu ekstraktı, lavanta, anduzotu, anason, rezene ve tabii ki bor, çinko, magnezyum artı akıllı molekül. Benzeri yok. Bizim üretmiş olduğumuz ürünlerin dünyada benzeri yok. Ve bunlardan, bizim ürünlerden daha kaliteli başka ürün yok. O nedenle ne diyor bayan? Koronaya yakaladım, birçok kimyasal ilaç kullandım. Çok rahatsız etti beni. Sizden aldığım ekinezya ile hiçbir şeyim kalmadı, Allah'a şükürler olsun demiş.